Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Rumblr Guest oynayacağız. Ne yapayım işte ya. Rumblr Guest diye bir oyun buldum, oynuyordum. Böyle işte. Hah, mouse. Göremedim. Heh, şurada. Neredeydi? Neredeydi? Ha, Create Lobby. Bakalım insanlar gelecek mi? Bir tane gelir gelmez girerim. Tamam, gelmiyor. Gir. Öylesine giresim geldi yani, video çok uzamasın diye. Yoksa 2-3 dakika beklerdim. Maden çok güzel değil mi? Ya raylar yapılırken uğraşılmış çünkü içime taş koydular ya. Ben bu kadar mı değersizim? İçime taş koydular. Gel lan gel. Sopam çok kötü görünüyor ama iyi vuruyor. 10, 17. Önceden 15'te upgrade yaptığım için 15. Yani 17. Hani Rumblr Guest videosu çekerken bir konuşamadım ya. Nereden bileyim ki? Şuradaki demin ölen cadıya benzeyen bir tane iskelet vardı ya. Ona alttaki yani. Altta gördüğünüz bir tane ateş topu var. Yani telefondansa tıklayıp bilgisayarsa Q, bende Q, sizde başka da olmuş olabilir. Şu alttaki işte Q olanı tıklayınca zaten şuradaki büyücüler işte tek yiyor. Yani hiç öyle vurmaya gerek yok. Bak. Öldü. Yani bilgisayarda oynadığınızda eğilip kalktıklarında ölmüşler demek. O tren rayları güzel. Bir an şuradan gideceğiz sandım. 17 canım var ve insanlara bulaşıyorum. 8 canım kaldı. 9 can, 9 can mı yediler? 8, tamam. Aynen 9 can yemişler. Ama kılıçla vururken şuradan bir rüzgar çıkması güzel olmuş. Tak tak tak. Gitti. Gitti. Açıldı mı? Açıldı, güzel. Karakterim güzel ama. Mavili mavili. Güzel. Ya bu kıyafetleri falan üstümdeki taca benzeyen şeyi Rumble Studios'a katılınca aldım. Grup ödülü var. Grup ödülü var. Niye İngilizce konuşamıyorum ya ben? Kapıya vuralım. Açıl kapı açıl. Oradaki ne diyorum? Buradaki açıldı zaten. 73 canım var. Kesin kesin hallederim bence. Vur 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 vur. Ama oyunu oynaması zor. O anlamda zor değil. Ya bilgisayardan oynayıp ya şeye bakmak zor. Ya hem WASD'ye falan bakıyorum hem de ekrana bakıyorum, zor. Orka bir tane ateş topçuğu yollayalım. 12 can. Ha, girmediğim için. Zombiler ölün. Oho, biz gittik.
Bu öldüreyim, videoyu bitireceğim. Bir şey de ne güzel gitmiştim ya. 63 canı kalmıştı. Gel gel, nereye gidiyoruz? Yolumuzu şaştılar ya. Heh, gel. Come on. Heh, bir şeyler çıksın inşallah. Oo, çıktı güzel bir şey. Hemen bakalım. Benimkisi 10, şu anda 17 vuruyor. Video da normal bir video saatine göre çok uzadı. 3 dakika oldu. Karakteri ayarlayabilirsem. Evet, karakterin görünüşü bu. Hatta şöyle yapıp göstereyim. Görebildiniz mi bilmiyorum ama ya öne şu sopacık çıkmasın diye yaptım. Inventory'yi aç. Bu kaç vuruyor? 8. Ya yürü. Hemen bir dakika. Neredeydi? Ha, burada. Niye topçuk attım bilmiyorum. Video çok uzadı. 4 dakika 14 saniye oldu. Hemen şunlar. Bu. Şu. Bunu satmam. Bu. 60. Güzel ya. Sat. Güzel. Görüşürüz. Heh, böyleyken olur. Görüşürüz. Bay bay.